Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte üçgenin çevresini veya üçgenin alanını hesaplayan bir kod yazacağız. Öncelikle kullanıcıdan üçgenin alanını mı hesaplamamızı yoksa çevresini mi hesaplamamızı istediğine dair bir değişken atayıp bu kullanıcıdan bu yanıtı alacağız. Aldıktan sonra da bazı hesaplamalar yapacağız. Başlayalım. X değişkenine atayacağım kullanıcının girdiği seçimi. Input dedim. Üçgenin alanı mı çevresi mi hesaplansın? Buna da ya 1 olsun ya da 2 olsun. Buna şunu demem gerekiyordu. Evet. Ya 1 olacak ya 2. Şimdi 1 veya 2 olmayabilir. 0 olabilir. 3 de olabilir. Yani 1'den küçük veya 2'den büyük olabilir. Bunun yüzünden bunu belirtmek için bir if koşulu yazıyorum. Eğer x küçükse 1'den ya da x büyükse 2'den dedim. Print yanlış seçim desin. Değilse, yani ya 1 ise ya 2 ise de devam edin desin. Tamam, şimdi hesaplamalara başlayalım. Eğer dedim x 1'e eşitse, yani buradaki bir alan oluyor. Eğer 1'e eşitse üçgen alanını hesaplayacağız. Kenarı kullanıcıdan istiyorum. Uzunluklar tam sayı olsun diye integer dedim. Giriniz dedim. Kenar 1 tamam. Şimdi kenar 2'ye girmesini istiyorum. Input dedim. Tamam, kenar 2'yi de istedikten sonra üçgenin alanı diye bir değişken atıyorum. Üçgenin alanı bir üçgende kenarların çarpımının 2'ye bölümü o üçgenin alanını veriyor. O yüzden kenar çarpı kenar 2 bölü 2 dedim. Böyleyse de eğer kullanıcı 1'i seçerse üçgenin alanını yazdırmasını istiyorum. Tamam, şimdi kullanıcı ya 1'i seçecek ya 2'yi. Eğer 2'yi seçerse de üçgenin çevresini hesaplamasını istiyorum. Kenar dedim. Kenar 2 dedim. Kenar 3 dedim. Tamam, şimdi kenar kullanıcıdan isteyeceğim önce. Giriniz dedim.
Bunu da girsin. Son olarak da kenar 3'ü istiyorum. Integer input giriniz. Tamam, şimdi üçgenin çevresi diye bir değişken atıyorum. Üçgenin çevresi de kenar 1, kenar 2 ve kenar 3'ün toplamı olacak. O yüzden kenar dedim. Artı kenar 2 artı kenar 3. Tamam. Kullanıcı eğer 2'yi seçerse de üçgenin çevresini yazdırmasını istiyorum. Tamam, şimdi oldu. Üçgenin alanı mı çevresi mi hesaplansın? Önce alanı seçiyorum. Devam edin dedi. Yani x ya 1 oldu ya 2 oluyorsa devam edecek. 1'den küçük veya 2'den büyükse de yanlış seçim diyecekti. Burada 1 dediğim için devam edin dedi. Şimdi kenar 1 gidiyorum. 2 olsun. Sonra 3 olsun. Bunun 3 kere 2 6, 2'ye bölecek. Cevap 3 çıkacak. Sonra da üçgenin çevresini hesaplamasını isteyeceğim. 2 dedim. Devam edin dedi. 5 diyeyim. 6 diyeyim. 8 diyeyim. Bunların üçünü toplayacak ve üçgenin çevresi olacak. 19. Şimdi 1 veya 2'den herhangi birini seçmeye de bilirim. 9 diyeyim. Burada yanlış seçim dedi. Kabul etmedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.